Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nazmiş'in mutfağında ıspanaklı börek var. Bunun için yarım kilo kadar ıspanağımı güzelce yıkadım, süzdüm. Bir tarafta da önce içini yapıyorum. 2 tane büyük boy soğanımı güzel yemeklik doğradım. Şimdi onları pembeleşene kadar pişireceğim. Soğanlar pişerken içerisine 2 tane kesme şeker atacağım. Bu da soğana güzel bir aroma verecek. Evet, soğanlar biraz pişince içerisine 200 gram kadar kıyma koydum. Sadece ıspanakla da yapabilirsiniz. Ben sadece ıspanak sevmediğim için biraz kıyma da kattım. Evet, soğanların piştiği ve içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası da kattım. Baharatlarını da yağ katacağım. Daha güzel bir aroması çıkacak. Evet, içerisine bir kaşık karabiber, bir kaşık çay kaşığı toz biber kattım. Bunlar da güzel. Şöyle bir karıştırıyoruz. Hafif aroması çıksın diye. Ve artık ıspanaklarımızı da katabiliriz. Ispanaklarımızı da katalım. Ispanaklar pişene kadar pişirelim. Evet, iç harcım hazır arkadaşlar. Pişti ve altını kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakıyorum. Şimdi yufkalarımızı açalım. Evet, yufkalarımızı sürmek için 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı suyumuzu karıştırıyoruz. Bunu yufkalarımıza süreceğiz.
Evet, yufkamızın her tarafına bu yağlı sudan süreceğiz. Evet, yağladığım yufkamı dörde bir keseceğim. Bir de bu taraftan dörde böldüm. Şimdi ıspanaklı harcımdan katacağım. İçerisine 4 tane yufkama harçlarımdan katıyorum. Ve bunu böyle güzelce yayıyorum. Ve sigara böreği gibi sarıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sardık. Ve bu şekil içe doğru doluyoruz. Böyle gül böreği gibi yapıyoruz. Gül böreği şeklinde ıspanaklarımızı hazırlayalım. Evet, yine aynı şekilde ikinci yufkamızı da güzelce sigara böreği gibi saralım. Evet. Ve gül böreği yapalım. Evet, bu şekilde sarıyoruz. Evet, 4 tane yufkadan böreklerimi gül şeklinde sardım ve üzeri için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurtamı güzelce çırpıyorum. Fırınımı da bu arada 180 dereceye ayarladım. Isınmaya başladı. Evet, bu kadar yeter. Şimdi üzerlerine güzelce yoğurtlu harcımdan süreceğim bol bol. Her tarafına yediriyorum arkadaşlar. İyice güzel olsun.
Evet, üzerlerine arzuya göre çörek otu veya susam katabilirsiniz. Ben ikisini karışık katacağım. Beraber karıştırmıştım daha önceden. İsterseniz hiç de katmayabilirsiniz. Sade de aynı şekilde böreğiniz güzel olacaktır. Hepsi arzuya kalmış. Bu şekil. Evet, böreklerimiz fırında pişmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt ayarında, alt gözde üzeri ve altı kızarana kadar pişireceğim. Herkesin fırını farklıdır. O yüzden saat veremiyorum. Benimki yarım saatte pişiyor. Şimdi doğru fırına. Evet, böreklerimiz kızarmaya başladılar. Birazcık daha kızarsınlar. Evet, bu arada yanına da dereotlu poğaça yaptım. 3-2-1 tarifimle aşağılarda tarif var arkadaşlar. Bir de yanına patates salatası yapacağım ve ablama kadar gideceğim. Ablam Ankara'ya evi taşıyor. Onlara yardıma gideceğim biraz sonra. Bunu da fırına vereyim. Evet, ıspanaklı gül böreklerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Size de tavsiye ederim. Misafirlerinize, çocuklarınıza güzel bir sonu. Şu an çok sıcak. Elim yandı, açamadım. Evet, yapacak olanlara afiyet olsun.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I